أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الان يجد له شهابا رصدا وانا لا ندري اشر اريد بمن في الارض ام اراد بهم ربهم رشدا وانا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا، وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض، ولن نعجزه هربا، وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وَأَن لَوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَاءً غَدَقًا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَنْ يُعْرِضَ عَن ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا ۗ وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل اني لن يجيرني من الله احد ولن اجد من دونه ملتحدا الا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فان له نار جهنم خالدين فيها ابدا حتى اذا راوا ما يوعدون فسيعلمون من اضعف ناصرا واقل عددا قل ان ادري اقريب ما توعدون ام يجعل له ربي امدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه احدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا Sadakallâhü'l-azîm. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Rabbimiz, bizleri iyilik ve güzellikten yana olan Hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Bizi nefsimizin istek ve arzularından muhafaza eyle. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd ve şükür edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden Muttaki, muvahhid, mücahid olan güzel kullarından eyle. Bize hayırlı ve uzun ömürler ihsan eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pakeyle. eyle. Sana hakkıyla kulluk edenlerden, affını erenlerden eyle. Ey Allah'ım, bizi hidayetine ulaştır. Geçmişimizi ve geleceğimizi bağışla. Ey başvurulacakların, en hayırlısı, kendisinden istenilenlerin en keremlisi, en çok vereni bize cömertliğinle ikram eyle. Ya Rabbi, bize sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, sabredici beden, zikredici dil, kaza ve kaderine rıza gösteren, hayırlı ömür, salih evlat, dünya ve ahirette güzellik ihsan et. Ana ve babamızı da mağfiret eyle. Allah'ım, bize öğrettiğin ilim ile bizi faydalandır. Bize fayda verecek ilmi öğret. İlmimizi arttır ve ilmiyle amil olanlardan eyle. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul olunmayan duadan doymayan nefisten sana sığınırız. Rabbimiz, bizleri hakikati vahyinde arayan, vahyin rehberliğinden ayrılmayan ve onun hayatının vazgeçilmezi yapan, hayata Kur'an'ın bak dediği yerden bakan, tevhid çizgisini takip edip, o güzel Resulü kendisine örnek edinen kullarından eyle. Rabbimiz, peygamberlerin aracılığı ile bize vaad ettiklerini ver bize. Kıyamet günü bizi rezil etme. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Rabbimiz, biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi işittik. Hemen iman ettik. Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört. Canımızı iyilerle beraber al. Ey bütün mülk elinde olan Rabbimiz! Mülk senin, kudret senin, bizse senin vereceğin her hayra muhtaç kulların. Bütün hayırlar ve iyilikler senin katındadır. Sen lütfedensin. Bize dünya ve ahirette hep iyilikler ve güzellikler ver kalplerimize iman nurunu, Kur'an hidayetini bahşeyle. Bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı kullarından eyle. Teslimiyetimizi ve tevekkülümüzü arttır. Hepimizi sana teslim olarak yaşat ve ancak Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, mahşerdeki diriltmede mahcup olanlardan değil, mesrur olanlardan eyle. Bizi rızana ulaşıp kulluğuna kabul ettiklerinden eyle. Hayatını sana kul olma bilinciyle yaşayan, sonunda da ödüllendireceğin kullarından eyle. Dünya hayatını doğru değerlerle şekillendirip, bu hayatta Kur'an'ı ve peygamberini örnek ve önder olanlardan eyle. Ey kalplerimizi nurlandıran Rabbimiz, hidayetinle iyileştir kalplerimizi. Ebedi saadet müjdesiyle şifa ver kalplerimize. Yokluğun acısına bırakma kalplerimizi. Ey kalplerimize şifa veren Rabbimiz, seni sevmekle tatmin eyle kalplerimizi. Senin muhabbetinle sevindir kalplerimizi. Seni sevmekle rızıklandır kalplerimizi. Seni sevenlerden eyle bizleri. Senin de sevdiklerinden. Ya Rabbi! Bizi kötülükten uzaklaştıran ve kendisi de kötülükten uzak duranlardan eyle. Daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyelim. İbadet ve taatınla meşgul olmayı nasip et ki Günah ve isyana düşmeyelim lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayay ey bağışlaması bol Rabbimiz bizi bağışla şüphesiz sen çok affedicisin affetmeyi seversin bizi affet Allah hidayet ettiğin kimselerle birlikte bize de hidayet et Afiyet verdiğin kimselerle birlikte bize de afiyet ver. Yüz çevirdiğin kimselerden bizim de yüz çevirmemizi nasip et. Bize verdiğin nimetleri bereketli kıl. Allah, helal olan nimetlerinle daima yetinmemizi, haramlardan müstahni olmamızı ihsan eyle. Fazlı kereminle bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Allah'ın duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına şafi isminle şifalar ihsan eyle. Bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin geçim sıkıntısı çeken, maddi olarak sıkıntı yaşayan bütün kardeşlerimize Rezzak isminle, Fettah isminle hayırlı, bol, bereketli rızık kapılar aç. Allah duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider. Hayırlar ve güzellikler ihsan eyle. Allah'ım hastalarımıza şifa ihsan eyle. Borçlularımıza edalar ihsan eyle. Bütün dualarımızı, bu yaptığımız duayı dergah hizmetinde kabul eyle. Amin. Allahümme Rabbena atina fit dünya haseneten وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين